Çekemedik bari kargaları seyrediyoruz.
Çık yiyecekler.
Bunlar ne biçim karga ya?
Cahit bunların, bunların adına Cahit diyorlar.
Cahit onların adı. Cahit.
Müjdat.
Ha.
Kapat abi, batarya hemen bitiyor. Şimdi bir şey çıksa batarya...
Televizyonda oynuyor. Başladın mı?
Evet, ilk günkü keçi avından elimiz boş dönüyoruz gene.
Yaklaşın yaklaş.
Her zaman olduğu gibi.
Aa Cüneyt, şu taşın ilginçliğine bak. Şunun için bir şey söyleyebilecek misin?
Yanardağ taşı o.
Wow.
Volkanik taş.
Maşallah çok bilgin var ya.
Ben maden konusunda araştırmalarım var benim.
Peki niye bu tarafı yeşil?
Doktora yaptım.
Yeşillik var ha. Zümrüt olabilir.
Yeşillik senin beyninde var.
İyi bir şeydir. Hayat demektir yeşil. Şu kovboyu çeksene. Atın üzerinde.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Dede.
At.
Ama sen...
Çok iyi, çok iyi.
İyi mi?
Harikasın.
Heh, gel şimdi sen.
<laughs> Cüneyt'i tutun yalnız. Öbür taraftan düşme. Aynen. Cüneyt çok iyisin. Vay kovboya bakın. <laughs>
Bırakın buraya tak, buraya, buraya. Biz bak, falan gelecek. Dur.
Cüneyt ata biniyor. Üç, üçüncü hamle. Tamam. Bindi.
Bu planı. Bak hele.
Dön bu tarafa biraz.
Gel gel buraya.
Ben mi geleyim? Yan dön bari ya. Evet, kovboy izliyoruz.
Ay, tüfeğimi düşürdüm.
Unutun ya.
Tüfeği sen şey yaptın.
Eyvah.
Ben ne? Allah'tan şeye çıkmış ya.
Şey mi çıktı?
Demek şeye atlarken oldu.
Dür. Dürbün oynadı mı?
Sen
Dürbün oynadı ha.
Oynadı mı?
Ha.
Oynamaya yeri yok zaten.
Aynı şekilde oynuyor. Orası nasıl çıktı ki ya?
Hadi.
Öyle.
Duyulmuş muydu bu?
Cüneyt nereye gidiyorsun ya?
Takılıydı ya, yoksa camı mamı.
Cüneyt ya. Hadi in. İnsene. İn de bir düşüşünü görüntüleyeyim, in.
Gel buraya gel.
İn ya, tamam geliyorum. At, at, atlayacağım böyle.
Benim atmıyor.
Şimdi ben ata binerim.
Hayvanın içini tutacaksın o.
Gene iyiydi yani.
De! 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 Düz! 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 De! De!
Yapma lan, yapma.
De!
Düşerim düşerim bir yerime bir şey olur. Oğlum yapma. Yapma bir şey olur. Bir şey olur, bir şey olur. Ya. Delisin sen.
Bir de bu ağaçlardan ağaçlardan.
Tunceli Dağları, Munzur Dağları gözüküyor.
Burası Kemerli Çeşme.
He. Orada bir su içelim.
Muzur Dağı, Sulaç, Çatal Dağı.
He?
Muzur Dağı.
Munzur Dağı değil mi o?
Heh. Emi Sulaç mı önce Çatal Dağı mı?
Ha? Bu taraf, bu taraf çatal da o, o tarafı çiroç.
Heh. Muzur Dağı, Çatal, Çatal
Çarşı dağı da
Şu çatal.
Dağı,
şurada.
He, çatal.
Çatal Dağı, Sulaç Dağı.
Çarşı dağı da orada.
İşte.
Burası Kemerli Çeşme.
Munzur Dağı'na bir zoom yapalım.
Heh.
Hatta bin yere
Dedim koşsun da bir düşsün, düşerken çekeyim.
Ben öyle kardeşim tüfeğe yakın geldi. Ben onu düşürürdüm.
He?
Ben onu düşürdüm, hatta da tüfeğe yakın geldi.
He? Bir, bir düşürsene. <laughs>
Gel yeri kırılır.
Gel sen atına bin gel, yoruldun gel.
Ben bilmem daha yeni sen sen.
Bir yan aşağı binmezler daha.
Sen yürü, sen yürü.
Çeşme başına geldik. Şunu tut da öyle. Ben bir su içeyim. Görüyorsun değil mi?
Görüyorum. <laughs> Tamam.
Bu davarı alar mısın mı?
He?
Şurada bir sürü davar var, alar mısın?
Alırım ya.
Alır mısın?
Tabii.
Çoban arayacağına gör.
Çobanlar görünüyor.
Karşıki
Bilmez mi çobanlar?
koyunları. Ulan beleşçi kovboy. Aldı atı gidiyor, yanaya bak.
Atı nereye götürdün atı?
İlk gün keçi avı bitti. Dönüyoruz. Köye beş dakikalık yolumuz kaldı.
İşte Iğdar köyü.
Attık vuramadık, attık vuramadık.
Köpek deyip de geçme. İngiltere'de bir olay oluyor. Evin sahibinden hanımı
Bayağı artist oldun ha.
evin sahibinden hanımı küçük çocuğu yatakta uyur bırakıyorlar. Sinemaya gidiyorlar.
Evet.
Evin yanından da asma çıkıyor böyle yukarıya. Yaz günü de cam açık. Sen oradan bir tane yılan çık yukarıya. Yatağın üzerine git. Köpek de aşağıdan onu hisset hayvan. Ağaçtan yukarı çık, yatağın üzerinde tam kızı ısıracak yılan. Köpek sarıl yılana, aşağıda boğuşurken köpek de ölmüş, yılan da ölmüş. Bir geliyorlar bakıyorlar ki ikisi de ölmüş.
Vay anasını.
Anlıyor musun? Biz böyle geceden hazırlanırız mesela, gideceğiz. Diyelim ki buraya geleceğiz mesela.
Evet.
Hoş köpeğin ağzı yok, dili yok, anlamaz yani. Eve geliriz, tüfeği tesisat hazırlarken gecenin yarısında köpek başlar aşağıda vıgırdama. Anlar ava gideceğimiz hayvan yani. O kadar işli hayvanlar köpekler.
Tabii tabii.
Sonra köpek demek çobanın yarısı demek yani. Esasında iyi köpek.
Yarısı bütünü.
He.
Bunlar hep çobandır zaten. Sıradan yapmıştır hepsi yani.
Konya tarafında köyler üç yüz hane, dört yüz hane, beş yüz hane böyle. Piribelli, aşağı Piribelli, Yunak falan. Dereköy. Bir köpek için orada iki köy birbirine girmiş. Bir köpek için. Çocuğun biri köpek üzerine gelince vurmuş köpeği. İki beş yüz haneli köy, iki köpek, iki köy. Bir köpek için birbirine girmişler. Çok kıymetlidir köpekleri yani. Böyle Sivas Kangal köpekleri var böyle büyük böyle.
Kangal köpeği, evet.
Eşeğe yakın köpek affedersin yani.
Kangal köpeği meşhur.
He.
Anladım, bende uydurma,
Av şeyinde olmaz mı kıyamet? elli bir tane keçi vurmuş da.
uydurma bir şey yoktur bende.
He. E, elli bir keçi vurmuş da macera olmaz mı?
elli birinci keçini nasıl vurdun? Onu bir dinleyelim.
Onu hatırlayamam ben.
Hatırladığını anlatsan canım.
Onu hatırlayamam da. Bir tane de biz yine arkadaşlar İstanbul'a gelmiş, İstanbul'da gelmiştiler buraya. Dersim Dağı'na ava gittik.
Hı.
Ben, Hüsnü, bir de Lütfü isminde bir arkadaş. Üçümüz bir gittik. Gittik tabi Karagüne'de ipi iraklaştık yine.
Koydum onu.
İraklaştık, oturduk, ekmeğimizi yedik. Saralarımızı içtik. Birbirlerine baktık ki dört tane teke, yani iki bin metre mesafeyle oturuyorlar. Neyse kalktık, yürüdük, yürüdük.
Simra.
Gittik, tekelere yaklaştık. Başladık atmaya. İki tanesi yaralandı, iki tanesi de kaçtı. O yaralar da onların peşine gittiler. Taşa gittik, gittik onları yaraları vurduk. Bir tane daha yaraladık, onu da alamadık. Vakit de yani akşama iki buçuk saat var akşama.
Bu dedi, İbrahim sen git karargâha haber ver. Biz de bu tekeleri Dersim'e indirek. Sabahleyin Dersim'de hayvan kiralayak. Tekere yükleyek gerek. Dedim ya hepsi dedim. Ben her ne kadar şimdi bugün buraya geldimse dağına gelsin dedim. Yani nereden geldik, nereden çıktık ben keşke de tekrar karargâha gidemem. Döndü bu sefer o arkadaşımıza söyledi. Dedi ki, Lütfü sen git. Ya dedi ki ben ben şurada de bir ayı gördüm dedim oraya gidin ben korkarım. Dedi peki siz gidin Avacık'a. Avacık'ta yatın. Yarın hayvan kiralayın. Lütfen gelin. Onu dedik, onu da biz yapamazdık. Kimseyi tanım, tanıyamazdık. Beraber yendik Avacık'a Yasımeli. Tekere çektik, karlarını yardık. Bıraktık oraya gittik Avacık'a. Gittik bir adam misafir olduk. <coughs> Ama elimdeki çifte benim tüfeğim İngiliz olduğu fişekler bitti, çifte kullanıyor. Neyse o evde yattık, sabahtan o evin sahibini, hayvanını aldık, gittik yine tekrar tekelerin yanına. Tekeleri yükledik orada. <coughs> Hüseyin'le o arkadaş aynı geldiğimiz yola devam etti. Biz de Ovacık'a inip de Ovacık'tan Kurudere diye, Kurudere'den Karargâh'a çıkacak. Karargâh'ın yeri de Kanikas ismi biliyor musun? Neyse geldik. <coughs> Geldik tam Ovacık'ın içerisine girmeden ben bir arkadaşa dedim, iki arkadaş oldu bu Ovacıklar. Ya dedim ekmeğimiz yok. Benim tütünüm yok dedim. Al şu on liraya git köye. Biraz ekmek, bir de bir paket tütün ben al da git. Gitti arkadaş, gitti, geldi, bir kucak darı ekmeği getmiş. Gittik, kuru kaban ile kuru kabana gittik, akşam namazı da oldu. Hayvan da değdi, gitmedi. İki orada yıktık. Yıktık, bütün ateş mateş yaktık. Oturduk, ekmeğimizi yedik, tabii et pişirdik. Yattık, sabahlı oldu. Yine tekrar iki tane teke yükledik. Şöyle bilemedi, iki yüz metre yürüdü, hayvan kaldı gitmedi. Yıktım. Taşın önüne yıktım. Bizde melem ağacı diye melem ağacı vardı taşın ön cephede. Eğdim üstüne taşladım, yürüdüm. Ama işsiz bir dere yani, bir kaba, kuru kaba.
Hayvanlar niye götürmedi? Ağır mı geldi?
Ağır geldi yani.
Ağır geldi.
Aylardan nasıl? Kış, kış mı? Yaz mı? Ne zaman gitti?
Eylül.
Eylül.
Eylül mü Ekim bu arada? <clears throat> Şimdi epey yürüdükten sonra tabii yirmi dört saat sigara içmemişim. <clears throat> Dedim baktım şöyle yamada böyle bir ayıya benzer bir şey gökyüzü gelmiş. Yolun kenarında duruyor yamada.
Ben içmeyeceğim abiciğim, tamam.
Elimde tabii ki de oturdum, bir tane attım oraya. Baktım hiç dokundu. Bir tane attım önüne dokundu. Hiç kıpırdamıyor da. Biraz sırtına doğru beyaz, ön tarafı da kırmızıydı. Ya dedim bu ayı işte. Bir an daha yürüdüm, yürüdüm taşın arkasına gittim, attım, orta ortaya dokundu. Bir daha attım, orta ortaya dokundu. Aynı hatırıma geldi ki aynı bende var. Aynı çektim baktım ki taş. Yamadan yuvarlanmış bilir misin? Gelmiş arka toprağa gömülmüş. Önü bile dik olarak duruyor aynı.
Ayı gibi duruyor.
Evet.
Ay, ay diye bir şaka.
Oradan yürüdüm ben. İleride bir çukur var, kar toplanıyor. Su var karın yüzünde. Yani maksat oraya kavuşayım da bir su içeyim. Baktım karargede bir arkadaş üç tane hayvan aldı geldi. Ya dedim Niyazi dedim. Sen şey ekmek, tütün getirdin mi? Getirdim dedi. Oturduk o suyun başına. Toz şekeri doldurdum matara bir şerbet yaptık. Karnımızı doyurduk, sonra içtim, gittik tekelerin yanına. O iki teke bir hayvana yükledik. İki hayvanı bindik geldik karargede kimse yok. Yüklemişler.
Dönmüşler.
Köye geldiler.
Hifsi amca
Hüseyin amca dedi. Hüseyin amca geldi zaten.
o da gelmiş karargaha, dönmüşler.
Ya karargaya gelmiş evet. Neyse dedim, arkadaşım Niyazi ya dedim, bunlar gittilerse dersilden gittiler biliyor musun? Yürüdük dersine, neyse dersin görünene çıktım ki onlar da çayını pişirmiş, içmiş ekmeklerini, hayvanlar yüklüler ki köye gelir. Orada bir iki tüfek attı çifteyle, durdular. Biz de kavuştuk. Biz de tekrar çay demledik, içtik ekmeğimizi, karnımızı doyurduk, hayvanlara yol verdik.
Doyurdu.
Geçti geldik köye. Ama o zaman on beşinci günde geldik. on beş gün durduk orada.
on beş gün kaldı.